Şirketinizin tüm bilgilerini bilgisayarlara emanet ediyorsunuz. Peki felaket kurtarma senaryonuz var mı? Bir sabah işe geldiniz. Ve o da ne? Verilerinize ulaşamıyorsunuz. Ardından gelen maili okuyunca şok oldunuz. Sisteminize fidye virüsü sızmış ve tüm bilgileri şifrelemiş. Size ait olan bilgileri size geri vermek için binlerce dolar para istiyor. Ya da şunları bir düşünelim. Kurduğunuz sunucu küçük bir elektrik arızasıyla çökebilir, hard diskler arızalanabilir, hatalı bir kullanıcı işlemi verilerinizin silinmesine neden olabilir. Siz bunları hiç düşünmeyin. Çünkü artık Gerger Yedek var. Gerger Yedek verilerinizi sürekli yedekler. Datanızı kaybetseniz bile yeniden yükleyebilirsiniz. Unutmayın, güvenlik önlemi almak yeterli değil. Virüsler daima bir açık bulur ve işletmenizi zarara uğratabilir. Siz de yerli yazılım Gerger Yedek'le verilerinizi buluta yedekleyin, rahat edin. Yedekleme yazılımı verilerinizin kasko sigortasıdır. www.veriyedek.com.tr 0212 606 06 54.